Nasıl gidiyor Uğur Çavdar?
Bir evliye düştük kardeşim.
Maşallah epey de topladın.
Ha, otuz kadar aldık. Ha, poşet doldu.
Devam et.
Devam ediyoruz. Vallahi.
Canlı yayın için tabii bir taraf dağdan geldim ha.
Ha, içinde bir tane kurtlu çıkmadı yani.
Evet, müthiş.
Ha.
Sırasının üstüne gidiyor mübarek. Buna mı bağırdı?
Ha, kesmekten de belim ağrıdı ha. Onu da söyleyeyim yani.
Doğru söylüyor. Gerçekten en güzel mantarı şu anda yeni buldun. Bir torbada doldurdun Allah esirgeye.
Maşallah var.
Böyle de gidiyor, devam ediyor bak.
Evet bu.
Son değil efendim, devam ediyor.
Aşağıda varsa var.
Mantarlar aşağıyı boş ver efendim, aha bak. Gördün mü abi? Üçü bir arada.
Ha, üçü bir arada, beşi bir arada.
Bak devam ediyor.
Sen git de poşet getir. <laughs>
Sepet getirsem olmaz mı?
Olur, sohbet getir, poşet getir, ne getirsin getir.
Araba çok uzakta ya abi. Ta arabayla ta burada dağın tepesine çıktım be. İşaret edince.
Allah Allah, emrine kurban olayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Devam.
Devam ediyor abi.
Burayı unutma bu evi.
Arkanda, ayağın arkasında da var.
He, he gördüm.
Kaldı, görmedin.
Şimdi gördüm.
Gördün mü? Ben şöyle bir bakayım yine de kolaçan edeyim.
Abi bu, bu döşü unutma. Her zaman diyorum ya, bu döşün farklı farklı farklı.
Bu döşü, evet, çok farklı bir mantarı, özel bir mantarı var.
Her zaman derim abi burada farklı.
Vallahi şimdiye kadar topladığımız mantarın hepsine değer oldu.
He.
Şöyle yine de ben gideyim.
Devam ediyor, devam ediyor. Zaten bu yol ağzını görmüş almışlar bu salaklar. Yukarı.
Evet, yukarı çıkmamışlar. Yol ağzını almışlar. Evet, çok büyük. beş yüz metre var.
He, sepeti getir.
Sepeti getireyim.
Mantar almazsan bunu bu sepeti mantar şey yapma.
Sen poşetine gezmezdin abi, sepetle gezerdin ama
He. Getir. Bunu sepete koyak, bu ayrı durur.
pek.
Hadi kardeşim.
Maşallah bir evlekten yaklaşık üç dört kilo aldın herhalde Uğur Bey.
Ha? Valla dört kilodan fazla.
dört kilodan fazla mı? Evlek yukarıya da çıkıyor. Ta karşı taraftan geldim canlı yayın yapayım diye. Sen yoruldun. Ben aşağıdan çay demleyeyim, sucuk pişireyim.
Ha, boş durmayayım ya, gene de şurayı ben bir koçan edeyim buranın.
Sen şöyle döş al abi bu tarafı.
Buranın mantarında
Mantarı çok kaliteliymiş buranınki.
bir tane kuş çıkmaz mı lan?
İlk defa kurtsuz bir evleğe denk geldik. Evlek de bizi utandırmadı. Abi şöyle çaprazlamaya mı gidiyor? Sepet alacaksın.
Güzel, sen çayını koy, şeyini hazırla.
Nereye abi? İleriye doğru mu gideyim ben?
Yo burada yap. Az daha ileri var diyor.
İleri varayım şu düze.
Düze koy. Burayı ben iyi bir alamam gerekiyor.
Onu ayrı sepete.
Ha aynı sepete koy. O sepettekini sona dök.
Şu da buranın mantarı abi.
Hangisi?
Poşetteki.
Onu da bak.
Şunu ne yapıyorsun? Sen sepeti mi alacaksın?
Sen, sen şu, sen şuraya dök. Bunu şunu dök. Onu şuraya dök. Kasaya.
Kasaya. Buranın çok güzel mantarı varmış. Bir tane kontrol et.
Aa bak. Gördün şunu gördün mü?
Hangisini?
Bak.
Oradan aldım da geldim ha. Yarısını almış gelmişsin işte.
Hadi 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 hadi. Yukarıda da yarısını koymuşsun.
Abi her tarafta bırakmışsın abi sen.
Yarım koyuyorum.
Sen de sevindi ya abi.
Ne? <laughs> Ne sevinip diye yoruluyor. Ondan haberin var mı? Şunu usta gel. Çünkü bu mayıştırmıyor biliyor musun? Şuraya gölgeye de koy.
Yok, arabanın içine alayım.
Ay, ay gölgeye koy.
Bu mantar on numara bir mantar.
On numara mantar ya. Ne diyorsun sen ya?
O mantarı ben gördüm. Sen bir git o mantara bir bak abi. O mantar iyi bir mantar değil.
Ne?
Bakmana gerek yok. O diğer taraftakini diyorsun değil mi, şuradakine?
İşte bak.
Orada iki üç tane mantar var. Onları ben bıraktım abi. Has mantar değil abi onlar. Dediklerini gördüm. Onlar da koy ya aynı yerin.
Bunların içinde bak karışma.
Bir tane bak sen.
Bak bak.
Bak bak buranın mantarı iyi bak sen. Buranın mantarı.
Bak bak. Bak.
Baktın mı?
Bazıları sakin. Hı.
Ağızlarını açtın mı?
Evet.
İçinde yok.
O son, sonra öbür tarafa.
Ağzı açık diye mi?
Abi.
Vallahi aynı mantar, buranın mantarı. He.
Ben şöyle dolanıyorum.
Se bu sepeti arabanın içine alıyorum.
Arabanın içine koy.
İleriye ben de çaprazlamaya gidiyorum böyle.
Oraya koy.
Sen şöyle ortadan git abi. Ben aşağıdan giderim. Vallahi gittiğimiz yerlerden dört çarpı dört zor gider. Biz bir evlekten beş kilo ama süper bir mantar.
Vallahi atla eşekle geziyorlar buralarda.